Merhabalar, umarım iyisindir ve harika bir gün geçiriyorsundur. beş Kasım'da Boğa burcunda bir dolunay deneyimledik ve bu dolunayın etkileri hala devam ediyor. Ve ben seninle artı ve eksi taraflarını e, hakkında sohbet etmek istiyorum bugün. Öncelikle pozitif yönlerini anlatacağım, sonra da gölge tarafları hakkında bilgi veriyor olacağım. Ee, hazırsan haydi başlayalım. Pozitif yönleri, Boğa enerjisi aktif olduğu için değer, stabilite ve sahiplik temaları öne çıkıyor. Yani ben değerliyim, neye sahip olmak istiyorum ve neyi geride bırakabilirim gibi sorular gündeme gelebilir ve bugünlerde zaten bu soruları kendine sormanı istiyorum. Yani ben değerli miyim? Kendimi değerli hissediyor muyum? Neye sahip olmak istiyorum? Neyi geride bırakabilirim? Lütfen bu soruları kendine birkaç kez sor ve bekle. Cevaplar gelecektir kalbine. Ve içsel olarak biraz yavaşlama enerjisi, toprağa basma ihtiyacı, e, ve beden duygu uyumuna odaklanma için uygun bir zaman. Yani topraklanma için de çok uygun bir zaman. Hatta titreşimlerle dönüşüm metodu ile ben topraklayayım izin verdiğiniz takdirde. Evet, Boğa burcu aynı zamanda bizi kendimizi hissederek yaşamaya çağırıyor. Bu çok çok önemli ve bu dönemde duygusal manzarada daha belirgin hale gelebilir. Eski kalıpların özellikle değer görmeme, yeterli değilim, para, sahiplik, güvenlik ile ilgili blokajların görünür hale gelme fırsatı var ki bu da çok çok kıymetli ve bunlar fark edildiğinde bırakılabilir ya da dönüştürülebilir. Yani bu süreç harika bir dönüşüme de hizmet ediyor. Ancak gölge taraflarından biri de direnç ve değişime karşı koyma, esnek olmama ve sadece sahip olma üzerine bir kimlik koyma. Yani sahip olduklarınla kimliğini belirleme durumu olduğu için değişime direnç gösteriyor olabilirsin. Evet, maddi güvenlik, sahiplik, para gibi konular gündeme gelebilir ve bu temalarda gerginlikler ve zorlanmalar olabilir. Dolayısıyla finansal konulara biraz dikkat bu dönemde. Ve bu dolunay karşıt burcu olan Akrep burcunu da devreye aldığından ötürü derin dönüşüm, gölgeyle yüzleşme, kontrol ve güç dinamikleri gibi temalarda aktif. Eğer izin verirsen sana enerji alanında biraz bu dolunayın etkileri üstüne bir çalışma yapmak istiyorum. Titreşimlerle dönüşüm metoduyla gerçekleştireceğim bunu. Ve ilk yapacağım çalışma benim değerimi sahip olduklarım belirler ya da benim değerim sahip olduklarımla ölçülür. Bu doğru bir şey değil. Evet, çıktığı takdirde, çünkü bizim değerimiz varoluş halimizle biz zaten doğduğumuz andan itibaren değerliyiz. Yani bizim sahip olduklarımızla değerimiz ölçülemez. Dolayısıyla bunu dönüştürüyorum.
İkinci olarak bu dolunayda şu sorgulanabilir. Gerçek değerim neyle bağlı? Değer görmeyi sahip olmadan da, herhangi bir şeye sahip olmadan da hak ediyor muyum? Lütfen bu soruları kendine sor. İkinci inanç kalıbı ise devrede olacak olan değişim tehlikelidir, güvenli olan sabit kalmalıdır. Yani nedir? Değişmemeliyim. Nedir? Aynı şekilde devam etmeliyim. Çünkü değişim tehlike. Çünkü binlerce yıllık kayıtlarda değişim hep bir kaosla ve hep bir acıyla gerçekleşmiş. Kolektiften de bu bilgiyi alıyoruz. Dolayısıyla değişim tehlikelidir. Güvenli olan sabit kalmaktır. Çünkü boğa da sabit bir burç. Dolayısıyla güvenlik için değişmemek gerekir inancı bizde aktif olacaktır. Bunları şimdi dönüştürüyorum izin verdiğin takdirde titreşimler dönüşüm metodu ile. Ve diğer bir inanç kalıbı, sahip olduğum şeylerle kimliğimi inşa ederim. Bu da yanlış. Çünkü bu dönemde sorman gereken soru, ben kimim? Sahip olmadıklarımın ötesinde ben kimim? Dolayısıyla bunları, bunu da dönüştürüyorum. Ve kim olduğuna, gerçekte kim olduğuna bildiğinin ötesinde gerçek bakış yüklüyorum. Entegre edip yayınlıyorum. Ve beş Kasım'da gerçekleşen Boğa Dolunayı bize değerini bil, köklerine dön, sahip olmanın ötesinde bir varoluş kazanmaya hazır ol diyor. Bunu hissetmeye hazır ol mesajını veriyor. Dolayısıyla bu dolunay çok çok kıymetli bir dolunay, bir süper dolunay, aynı zamanda etkili bir dolunay. Ee, bu sohbet hoşuna gittiyse sevdiklerine paylaşarak enerjiyi büyütelim. Sevdiklerine paylaşmayı unutma, enerji büyüsün. Ve aynı zamanda aile dizimi çalışmaları, bireysel seanslar ve en yakın eğitimler için titreşimler dönüşüm metodu eğitimleri ve diğer eğitimler için benimle Instagram üzerinden irtibata geçebilirsin. Kendine iyi bak. Ee, bu dönem senin yükselişine hizmet etsin ve pırıl pırıl bir gün olsun. Görüşmek üzere.